Merhaba arkadaşlar, bu Stars'ta Shelly ile bir tane maç atacağız. Çünkü neden? Sarsıma bakarsanız bunu anlayabilirsiniz. <laughs> Ve bu videodan çokça çekeceğim. Çünkü arkadaşıma Nako'ya söz verdim. Nako dediğim kişi beni anladı. He. İnternet aç bir. He, garibanlık. İnternet çekiyor mısın paralar? Bir başka bir yere gitmesi lazım internet. Çek, düzgün çekim internet ne yapayım ya. Evet. İlk saati uyudum. İnşallah bağlanacak. Ya. Versin senin bin kaydını da. Hemen Shelly ile Shelly ile Shelly ile Shelly. Endalik. Nerede lan? Allah'ım ya. <laughs> Otizmlilik. Ne anlatıyorum be dayı? <laughs> Okumayı sandım çünkü. Aa. Sadece bir maç. Bir. Evet. Belki ona Shelly gitmeyebilir ama ben otizmli bir insan olduğu için ya yabandı. Ben söylemiyorum ya yabancı. Ya kim bandı lan? Ya oğlum adam yükün içine girdi. <laughs> Bu sayılmıyor, bu sayılmıyor, bu sayılmıyor, bu sayılmıyor. <laughs> Ya ben Shelly ile oynayamıyorum ya. Bana destek Piper gibi karakter verilecek oğlum. Botu gelmedi değil mi? Geldiyse ananı seveyim. Allah'ım. Maçı da hemen geçmeyeceğim. Çünkü arkadaşım da oyuna daha yeni başladığı için. Gideceksin ya. Git. Bot falan demem ha, çat çat yapayım. <laughs> Erpimo'yu yekemiş. Oğlum ya adama bak. Bir takım arkadaşlarımdan daha iyi oynuyor. Beyinsizlik. Abi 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 sal abi beni. Git şunu öldür. Abi öldür tamam. Gel gel. Gel gel. Abi sen bir geber ya. Zaten botlara karşı oynuyorum, bir havam olsun. Ben botlara karşı olanı kazanayım. Kazanayım. Kasayım. Yok kazmak çok önemli bu oyunda. Uf, ne diyorum ben. Sanki ilk defa oyun beni zaten. Bu arada.
Gel. Bir adamın içine girebilsem ona bir sürpriz yapacağım. Watch out. Buydu. Evet, görüşürüz, bay bay.